Gece Yarısı Fısıldayanlar. Küçük bir köyde, ormanın kenarındaki eski bir evde yalnız yaşayan Elif, her gece uyumadan önce penceresinin önünde bir sandalye koyar ve dışarıyı izlerdi. Bu ev, yıllardır terk edilmiş gibi görünse de, Elif'in annesi ona bu evi miras bırakmıştı. Evin köydeki efsanelere göre, gece yarısı fısıldayan sesler duyuluyordu. Bir gece saat on ikiye yaklaşırken Elif, yine pencereden dışarıyı izliyordu. Hava kararmış, ay gökyüzünde parlıyordu. Aniden, ormandan gelen hafif bir fısıldama sesi duydu. Başta rüzgarın sesi sandı ama sesi daha net duyduğunda kalbi hızla çarpmaya başladı. Fısıldayan kelimeleri çözmeye çalıştı. "Yardım et, buradayım." Elif, korkusunu yenmeye çalışarak dışarı çıkmaya karar verdi. Evin kapısını açtı ve soğuk gece havası yüzüne çarptı. Fısıldamanın kaynağını bulmak için ormanın derinliklerine doğru yürüdü. Her adımda ağaçların arasındaki karanlık daha da derinleşiyor gibiydi. Bir süre sonra fısıldama durdu, ancak Elif'in içindeki merak onu durduramadı. Ormanın ortasında eski bir ağaçla karşılaştı. Ağaç, karanlık gövdesiyle sanki onu bekliyormuş gibi duruyordu. Tam o anda yine o fısıldama sesi duyuldu, bu kez daha yakından. "Beni bul, beni bırakma." Elif korkarak geri adım atmak istedi ama bir şey onu durdurdu. Ağaçtan bir gölge belirdi, bir kadın, uzun beyaz bir elbise giymişti. Yüzü bulanık, gözleri ise derin bir boşluk gibiydi. "Yardım et, burada hapsoldum," dedi kadın, sesi ince bir rüzgar gibi Elif'in kulaklarına fısıldayarak. Elif, merak ve korku arasında gidip geldi. "Sen kimsin?" diye sordu. "Benim adım Leyla. Bu ormanda kayboldum. Yıllardır buradayım," diye yanıtladı kadın. "Beni kurtar, Elif. Ama dikkat et, buradaki karanlık seni yutabilir." Elif, karanlığın içinde kaybolmuş birine yardım etmek istiyordu. Ama Leyla'nın gözlerindeki boşluk, ona bir şeylerin ters gittiğini hissettirdi. "Nasıl kurtarabilirim seni?" diye sordu. "Beni çağır. Ama sakın asla arkanı dönme," dedi Leyla. Elif, Leyla'nın sesiyle büyülenmiş bir halde "Leyla" diye haykırdı. Fakat Leyla'nın gözleri bir anda parladı ve ağaçtan bir kara el uzandı. Elif'in ayaklarının dibinde karanlık bir gölge belirdi. Birden Elif'in içindeki korku patlak verdi, arkasını dönmek istedi ama bedenini hareket ettiremiyordu.
Leyla'nın gülümsemesi, karanlıkta çürümüş bir yüz haline geldi. "Beni bırakma," diye fısıldadı Leyla, ama sesinin tınısı bir anda değişti. "Sen de benimle kalacaksın." Elif, tam arkasını dönüp kaçacakken, bir güç onu orada tutuyordu. O an, içindeki korkuyla yüzleşmek zorunda kaldı. "Hayır," diye bağırdı, içindeki cesaretle Leyla'ya baktı. "Beni korkutamazsın." Bu sözler, Leyla'nın ifadesini değiştirdi. Bir anlığına duraksadı. Elif, içindeki gücü hissederek, "Geri dön," diye bağırdı. O an, karanlık gölge onu serbest bıraktı ve Elif, geri dönerek koşmaya başladı. Arkasındaki fısıldamalar gittikçe uzaklaştı. Eve döndüğünde kapıyı kapatıp nefes nefese kaldı. O gece bir daha asla dışarı bakmamaya karar verdi. Ama her gece rüzgarın sesiyle birlikte Leyla'nın fısıldadığını duydu. Ve her fısıldamada Elif'in içinde bir parça daha kayboldu. Karanlığın ona her an daha da yakın olduğunu biliyordu. Çünkü Leyla, özgürlüğünü istemekle birlikte, Elif'in ruhunu da yanına almak için bekliyordu.